Hoş geldiniz. Yüksek performanslı bir ekran kartının olmasını herkes ister. Peki bunun için neler yapılmalı? Bir önceki videoda bundan bahsetmiştim. DDU isimli program sayesinde temiz sürücü kaldırma işlemi nasıl yapılır? Bunu detaylıca işlemiştik. Temiz bir kurulum için her şeyimiz hazır. Peki sürücüyü nasıl kurmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Hemen bundan bahsetmeye başlayalım. Ekran kartı sürücülerimizde kalıntı olursa veya sistem performansını etkileyecek herhangi bir yazılım sorunu olursa tam anlamıyla ekran kartımızdan performans alamayabiliriz. Ve bunun için tabii ki temiz sürücü kaldırma ve temiz sürücü kurma işlemi önem kazanıyor. Nvidia bir ekran kartınız varsa öncelikle videomuzun alt açıklamasından daha fazla göster diyerek bağlantılara ulaşabilirsiniz. Ekran kartı özellikleri öğrenme isimli bir program olacak. Programımızı indirelim. Standart versiyona tuşluyoruz ve buradan download bir ülke seçiyoruz, indiriyoruz. Konum seçebilirsiniz. İndirilenler veya masaüstü. İşlemi başlattık. Programımız sol alt köşede indi. Hemen klasörde göster diyerek programımızı yönetici olarak çalıştıralım. Ekran kartı bilgilerimiz hemen geldi. Nvidia GeForce GTX 1080 ekran kartımın olduğunu burada görüyoruz. Bu sizde tabii ki farklı olacaktır. Sürücü sürümüne geldiğimizde ise şurada driver versiyonu var. Nvidia 445.87 olduğunu parantez içinde burada gördük. Windows 10 64 bit bir sistemim var. Ekran kartımıza uygun sürücüyü indirmek için yine video açıklamasından daha fazla göstere tuşlayıp bağlantıları görüyoruz. Nvidia sürücü destek linkine tuşlayıp gerekli web sitesine geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi otomatik belirleme seçeneği de var. Fakat bu zaman zaman eski sürücüler bulabilir. Biz manuel olarak kendi sürücümüzü hemen bulalım. GeForce seçeneği burada seçili. Sizde Quadro Titan veya diğer versiyonlar olabilir. Tercih yapmanız gerekecek. Bizim serimiz ise GeForce 10 serisi. Seçtiğimizde gördüğünüz gibi GTX 1080 ekran kartım burada göründü. İşletim sistemi burada Windows 7 seçili, benim ise Windows 10 64 bit işletim sistemim var. Dilimiz zaten Türkçe olarak seçilmiş. Aramaya başlıyoruz. Uygun sürücü burada bulundu. Sürücüyle ilgili şuradan sürümüne baktığımızda ise 445.87. Windows tarafından da bu tescillenmiş, yani testleri yapılmış bir sürücümüz var. Sürücünün tarihi ise 2020, yani yeni bir sürücümüz var. Windows 10 64 bit olduğunu burada görüyoruz ve Türkçe 518 MB gibi oldukça hatırı sayılır bir boyutu var.
Desteklenen modelleri hemen şuradan görebilirsiniz. GeForce 20 serisi, 16 serisi, Titan serisi gibi burada tüm modeller yazılmış. Ek bilgilerde ise bazı hata düzeltmelerinden bahsedilebilir. Daha fazla uzatmadan kabul edelim ve sürücümüzü bilgisayarımıza indirelim. Ve kaydet diyoruz. 2 dakika kaldığını görüyoruz. Sizde bu süre 3-5 dakika veya 10 dakika olabilir. İnternet hızınıza bağlı. Ve sonra şuradan hemen klasörde göster seçeneğiyle işlemlere devam edelim. Sürücümüz artık bilgisayarımıza indirildi. Hemen üzerinde sağ tuşa basıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Buradan OK tuşuyla işlemlere devam ediyoruz. Daha önce mutlaka temiz sürücü kaldırma işlemini yapın. Böylece çok daha stabil, sağlıklı, daha iyi performans gösteren bir ekran kartımız olsun. Hatta bu eski kalıntılar bazen sürücünün kurulumuna bile izin vermeyebilir. Ve bu yüzden eski sürücümüzü temiz şekilde kaldırmak çok önemli. Zaten detaylı videosunu hazırlamıştım. DDU ile temiz sürücü silmek videosunu uygulayabilirsiniz. Güvenli modda sildiğimiz için tabii ki çok daha temiz bir kaldırma işlemini yapmış olduk. Sürücüye uygun bir ekran kartı bu bilgisayarda var mı? Bunlar kontrol ediliyor. Birkaç dakika sürebilir. Sistem kontrolü yapıldı ve burada gördüğünüz gibi sürücünün kurulması için herhangi bir engel yok. Lisans sözleşmesini kabul etmemiz isteniyor ve buradan iki tane seçenek belirdi. Experience uygulamasıyla ekran görüntü kaydı yapabilirsiniz. Oyun yayınları yapabilirsiniz. Yine oyun kayıtları yapabilirsiniz. İşim olmuyor diyorsanız sadece Nvidia sürücüsünü buradan seçebilirsiniz. Ben ise Experience'in yüklenmesini istiyorum. Kabul edip devam ediyorum. Hızlı önerisi var. Bir de özel var. Buradan mevcut sürücüleri yükseltir ve mevcut Nvidia ayarlarını korur seçeneği var. Sizde özel Nvidia sürücü ayarlarınız varsa bu seçenek kalabilir. Ekran kartınızla ilgili herhangi bir ayarın silinmesini istemiyorsanız üstteki seçeneği tercih edebilirsiniz. Fakat özel diyerek daha temiz bir kurulum da yapabilirsiniz. İleri diyorum ve özel kuruluma ben geçiyorum. Temiz kurulumu yine buradan tercih etmeniz biraz işlem uzun sürecektir fakat daha iyi bir seçenek olacaktır. DDU ile kaldırdığımız halde ufak tefek bazı kalıntıları da bu sayede temizleyebiliriz. Temiz kurulum yap seçeneğiyle ileri diyorum. Kurulum işlemi için şu anda hazırlık yapılıyor. Buradan adım adım da işlemleri takip edebiliriz. Bu işlem 5 dakika 10 dakika sürebilir. Kısa bir ara vermek istiyorum.
Ekran kartı sürücü kurulumu işlemi böylece bitmiş oldu. Kapat diyerek sürücü kurulumu yaparken GeForce Experience uygulamasını da kurmuştuk. Burada hesabınızla giriş yaparak oyun kayıtları, oyun yayınları yapabilirsiniz. Böylece bilgisayarımızdan en iyi performansı alabilmek için ekran kartı sürücümüzü güncellemiş olduk. Tabii ki daha önce tekrar hatırlatmak isterim ki temiz bir sürücü silme işlemi yapmıştık. Oyuncuysanız monitörünüzü overclock yapabilir, tepki sürelerini, yenileme hızlarını yine yükseltebilirsiniz. Yeni bir bilgisayar toplamayı düşünüyorsanız fiyat performans sınırlarını aşan çok iyi bir kasa kardeşime toplamıştık. Alt açıklamadan yine bu videoya ulaşabilirsiniz. Ekran kartımızın fan hızını yükseltmek zaman zaman çok faydalı oluyor. Sıcaklıkları yüksek olduğunda hem donanımlar erken yıpranacak hem de zaman zaman performans kayıpları yaşayabiliriz. Bu yüzden oyundan önce ekran kartımızın fan hızını yükseltmemizde ciddi derecede bir fayda var. En son sürücü her zaman için en iyi sürücü olmayabilir. Bazı sorunlarla gelebilir. Bu yüzden önceki sürücülerinizin bir yedeğini almanızda, sistem geri yükleme noktası oluşturmanızda fayda var. Sürücüleri daha önce kısa bir araştırma yaparak herhangi bir sorunu var mı yok mu öğrenebilirsiniz. Bu sayede daha iyi sürücüleri yükleme şansınız olabilir. En güzel sürücüler sizin olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hiç teşekkür etmeyin. Like bile atmayın. Abone de olmayın.
İptal ediyoruz. 7 zip veya WinRAR programı.